Kök hücre ile Covid tedavisi. Profesör Doktor Nesrin Erçelen virüsün uzamış etkilerini tedavi için ilaç geliştiriyor. Kök hücre zaten birçok alanda kullanılmaya başlandı biliyorsunuz uzun zamandır.
Tabii. Evet.
Covid tedavisinde çalışmaları başlamış. Ne diyorsunuz?
Fantastik bir şey.
Heh.
<laughs> Ama siz de zaten özetini verdiniz <laughs> kök hücreyle birçok şeyi yapıyoruz yani.
Evet.
Saçına da şimdi efendim ondan sonra <laughs> değil mi?
Aynen. Saç uzatma, çıkartma, aynen.
Değil mi? Yani farklı vücudun farklı özellikle yüz bölgesinde kullanılıyor. Kök hücre burada kullanılırsa Covid-19'da niye kullanılmasın? Çare olarak onun üzerine niye çalışmayalım? Çalışılıyor ama dediğim gibi fantastik bir şey. O çalışmaları biliyorum. Benim haberim var.
Hı hı.
Aman aman yapılmayan ya da takip edilmeyen bir şey yok ama bilmeyen çok insan da var.
Evet, tabii.
Fakat kök hücre ne kadar efendim geniş bir boyutta, çerçevede işe yaradığının da bir vurgusu yapılıyor haberde.
Evet, evet, evet,
Hem bilim insanımızı hem muhabirimizi tebrik ediyoruz efendim.
evet.